Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zıplama parkuru yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane seçtim. Şunu seçtim arkadaşlar. Sence güzel mi? Kardeşim de muhtemelen biraz sonra öyle gelir. Bunu seçer yani. Şu pembe tişörtü altı falan. Hadi biz arkadaşlar gidelim. Bu zıplamak yok. Bak gördüğünüz gibi şöyle zıplama şeyi yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şöyle kardeşim Zeynep'le bir dahaki videomuzda belki Zeynep gidelim arkadaşlar. Aa, düşüyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu çok zor. Şöyle zıplamayı istiyorum. Oh bitti. İşte arkadaşlar burada biraz düşebiliriz. İşte şu biraz zor değilmiş.
Evet arkadaşlar ben de geldim.
Arkadaşlar sakın buradan nasıl geçeceğimizi bilmiyorum. Arkadaşlar kardeşim geldi orada.
Arkadaşlar ben de geldim.
Nasıl ben geçeyim şöyle. Ay arkadaşlar düşüyorum ya.
Ve karakter.
Ben düştüm.
Şunlar. Sen neredesin orada?
Ben şu an başka bir yerdeyim Zeynep'ciğim.
Karakterler daha canlanıyor bende.
<gasps> Arkadaşlar yine öldüm.
Allah aşkına Azı. Azı çok güzel bir karakter oldu. Geliyorum Azı, bekle beni.
Arkadaşlar ben hep bu morda düşüyorum ama.
Azı ama beni bekle.
Zeynep ölüyorum zaten. Arkadaşlar bu video 50 like gelirse başka bir hobi, zor hobiler çekeceğiz arkadaşlar Roblox'ta.
Arkadaşlar ben öyle bir güzel oldum ki.
Bakalım burada hangisiymiş?
Azı.
Ya sarı değil arkadaşlar. Zeynep.
Efendim. Anne benim gökkuşağı çok seviyorum. Yani böyle çok seviyorum. Böyle
Şöyle arkadaşlar şuradan gidiyoruz herhalde. Şu an kendi kendime yaptım.
Oo,
Arkadaşlar tabii ki de Robux'um yok.
Azı ilk ne? Şey yeşil mi, kırmızı mı, sarı mı?
Sen öldün mü?
Yo bak. Bak.
Tamam görüyorum seni.
Azı
Görüyorum buradasın.
hangisi?
Neden öldün ki?
Geçmek için.
He sen daha oradasın.
Evet, yanımda bir ay. Var ve geçmek istiyor ya.
Bak yine. Neyse dur.
Ayşecik.
İlk başta kırmızı.
Tamam. Yollu.
Hayır dur yeşildi pardon. Ben kırmızı diye hatırlıyorum.
Tamam. Heh, yeşilmiş. Öldüm ya. Kayarken kaydım ya. Evet, ikincisi.
İkincisi kırmızı.
Evet.
Üçüncüsü sarı. Gel Tuğçe Beyza. Ben seni bu Zeynep sandım.
İnci gel.
Gel şurada şöyle şöyle gidiyoruz.
Abi benim sevdiğim karakter olmamış mı?
Olmuş, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar güzel olmuş.
Arkadaşlar. Aa, merdivenler yok oluyor.
Ozu gördün mü?
Evet gördüm Zeynep. Öleceğiz muhtemelen Zeynep, öleceğiz. Oha.
Ölmedim ben.
Merdivenler geri geldi arkadaşlar.
Wow!
Arkadaşlar burada çok tehlikeli. Zeynep çok güzel. Bir sana gel şurada bir bakalım sen güzel misin? Gel bakalım. Dur bir kız, dur bir dur. Bir. Neredesin sen?
Arkandayım.
Şöyle karakterine bakalım. Aa, şurada bir tane bir şey çıkıyor arkadaşlar. Benimki çok güzel. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben mi daha güzelim yoksa Zeynep mi daha güzel kardeşim?
Ben güzelim arkadaşlar. Çünkü benim yanımda avokado var. Avokado, avokado.
Arkadaşlar ben daha güzelim Zeynep'ten. Kızım daha gelsene, daha 2 saattir gelemiyor ya.
Uf.
Aşağı düştük Zeynep.
Vay canına. Ay ben zıplamamı şunu istiyorum ya. Pembe.
Pembe pembe yapıyorsun.
Pembe pembe.
Pembe. Oui.
Pembe.
Ha, pembe yeşil.
Yeşil.
Pembe. Yeşil değil pembe, evet.
Pembe. Evet pembe.
Dur ben öldüm tekrar.
Pembe.
Pembe. Sonra burada mı pembe?
Yok yeşil galiba. Yok pembe pembe evet. Evet.
Burada yeşil. Pembe pembe. What? Pembe yeşil.
Aa pasta.
Pembe yeşil. Pembe. Pembe. Ya ama ben pembeye giriyorum arkadaşlar. Bu bir hile. Pembe ve ya yeşile girdim ya. Ve pembe. <gasps> Ya yanlışlıkla pembeye girdim.
Biliyorsun değil mi? Pembe.
Yeşil, pembe, pembe ve yeşil. Yeşile gel. Hah, gel kardeşim gel. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şu lavlara değmeyeceğiz.
Aa! Ver.
Benim şu an canım çok az kaldı.
O da pasta.
Yes, pasta arkadaşlar.
Pasta en sevdiğim.
Biraz yiyelim diyeceğim de yeme şeyimiz yok. Keşke yemeseydik. Çatal olsaydı yerdik arkadaşlar. Ay ayaklarım hep şey oldu, pasta oldu. Senin de olmuştu bakayım. Evet arkadaşlar, senin bir ayakları pasta olmuş. Çok pembe olmuş.
Ozu gördüm uçamalı.
Evet çünkü onun Robux'u var.
Bu biraz da benim tarzım. Arkasından gökkuşağı çıkıyor. Azıcık kandırdım. Kırmızı rengarenk bir şey var.
Arkadaşlar Zeynep geçiyoruz. Yahoo! Arkadaşlar 399 TL bir.
Ne güzel bir şey.
What? Yok oluyor.
Koş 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 koş.
Yok oluyordu. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım.
Labirent. Çok zor. Herkes beni mi takip?
Hayır, herkes beni takip ediyor. Ben gittim başka bir yere.
Labirent.
Arkadaşlar bulamayacağız. Çok zor çünkü. Ay orada mı? Tamam.
Bu işte uzmanım Azra. Tek başıma ilerliyorum.
Ben de şu an seni bakıyorum.
Şu an.
Uy. Ben hemen geldiğim yere geldik. Gel buraya.
Şunu şöyle.
Zeynep neredesin?
Ha, buldum. Bak, gel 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 gel.
Ha, tamam. Çok şükür çıkabildik arkadaşlar.
Azra beni bekle, çok güzel. Keşke Roblox
Vay, arkadaşlar bu çok eğlenceli. Zeynep yapacağım Zeynep.
öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Nerede öldün? Allah aşkına arkadaşlar Zeynep bunda ölmüş.
Al. Aa!
Arkadaşlar burada zıplama yok parkuru ama zıplama var arkadaşlar.
Diyoruz.
Bildiğiniz zıplama yani. Değil mi Zeynepçik?
Evet.
Öldüm arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Çünkü biraz zor bu.
Evet, çok zor.
Aslında ben sona kadar yaptım ve sondan sonra öldüm.
Gıcık kaldım ha.
Bak yine öldüm. Allah'ım yarabbim.
Oy, ya yapıyordum ya.
Ben de yapıyordum ama tam öldüm. Ben kırmızıya atlarken ölüyorum. Arkadaşlar.
Ya ama bak hep sarıda ölüyorum ben.
Ha ben de kırmızıda ölüyorum. Solumda iki kırmızıda. Ben sarı yapabiliyorum. Pembe yapabiliyorum. Moru yapabiliyorum.
Yapıyordum ya.
Yes, ben de kırmızı yaptım. Yes. No arkadaşlar.
Aa.
Ve tekrar.
Az orada taş var mı?
Nerede? Zeynep sen yaptın mı?
Ölüyordum. Öldüm.
Arkadaşlar ben yapıyorum şu an.
Hadi bekle ya. Bir yap. Yap yap.
Yeah, bitti.
Ölüyorum ya. Küçük kaldım.
Arkadaşlar bitirdim. Çok şükür.
Allah.
Zeynep sana yapayım mı? Bakayım. Hadi yap bakalım. Şimdi seni hemen getiriyorum. Geleceksin hemen.
Arkadaşlar ama ablamınki tek ayak. Hiçbir şey yapamam.
Çok güzel. Tek ayak kaç Robux sen biliyor musun? 1 Robux. 1500 Robux. Ve yüzsüz çok çok pahalı Zeynep. Bak ben hep buralarda ölüyorum.
Bak. Ya bak. Kırmızı da yok. Lacivert. Ben yaptım.
Ve bitti arkadaşlar.
Azar sen de ben. Gel anneciğim gidelim. Oo, çok zor Azar.
Oha geri yetiyor arkadaşlar.
Öldüm.
<gasps> Ben de öldüm.
Ya bırak. Baba yok.
Zeynep sakın değme tamam mı? Kırmızılara çok deyince canı çok gidiyor. Bak benimki gitti şu an.
Anacığım.
Köşelerde duracaksın Zeynep.
Anacığım.
Bu bizi geriye itiyor çünkü. Öldüm.
Koş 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 koş. Yes. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar yaptım.
Arkadaşlar ben daha yapamadım Zeynep. Ay, ay geliyor. Geliyor mu arkadaşlar?
İnşallah. Buraya kadar. Oraya arkadaşlar.
Hey, arkadaşlar canım çok oraya çekti.
Oraya. Ama oraları keşke yiyebilirsin.
Evet.
Ama hep üstüne bas.
Oo arkadaşlar.
Bu ne?
Şaka yaptım, bu dünya en kolay şeyi.
Öldüm.
Ben de öldüm. Şaka şaka ben ölmedim. Az önce bir tuzağa düştüm. Şu an canım çok az arkadaşlar. Aa, ben de öldüm.
Oha ben de.
Yine öldüm arkadaşlar.
Of ya nasıl geçti?
Bu herkes geçer. Ben sana o küçük basamağı görmedim diye ben öldüm.
Aa! Öldüm. Ne güzeldim.
Uy, hadi gidelim. Evet, bu çok kolay ya. Sen buna nasıl öldün?
Anne. Anne.
Arkadaşlar Zeynep oynayamıyor bizle.
Ama oynayacağım.
Dışarıda da bak böyle.
Arkadaşlar en baştan yapalım.
Biz bu parkuru bitireceğiz arkadaşlar.
Hayır, bu telefonu alma kızım. Bu telefon şarjı hemen bitiyor.
Arkadaşlar. Ouch.
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Tabletin nerede senin?
Arabada. Bir de uygulamayı yeniden başlattım galiba.
Arkadaşlar siz oradaki sesleri hiç bakmayın lütfen. Siz sadece beni dinleyin çünkü babamın sesi var.
Arkadaşlar.
Toka toka toka. Öldüm.
Ama komik öyle değil mi arkadaşlar? Ben şu an oynayamıyorum. Yani. Göstermeni. Oy.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çok iğrenç. Bu.
Uy. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tövbe.
Oh. Oh.
Ay.
Arkadaşlar çok güzeldi ya.
Biz buradan geldik.
Ay.
Arkadaşlar para. Derken öldüm. Kız beni geçti arkadaşlar. Şu kızı tanımıyorum ama benim yazma şeyim yok arkadaşlar. Çünkü eski hesabımla yeni hesabımı değiştirdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu çok güzel bence. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu sayede video durdurup hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çünkü abone olmuyorsunuz. Sonra da benim abonem olmuyor. Lütfen abone olun ama.
Arkadaşlar benim kanalım çıkmıyor.
Evet arkadaşlar Zeynep'in kanalı çıkmıyor.
Hiçbir.
Tamam mı?
Hı?
Arkadaşlar bir şey söyledim. Zeynep öyle işte.
Ne?
Tamam mı?
Tamam.
Uy arkadaşlar.
Havuza gireyim bari.
Havuza girince ölüyoruz.
Bari gireyim.
Arkadaşlar zıplama şey olsaydı buraya çıkardım sizin için ama çıkamıyoruz zaten. Bakın arkadaşlar denize girdiğimizde ölüyoruz.
Evet.
Ay.
Ben daha çok
Arkadaşlar köpek balığının içine düştü. Arkadaşlar siz boş verin. <laughs> Arkadaşlar şu kız çok tatlı. Benimle aynı karakter yapmış. Zeynep'ciğim, eğer bu videoyu izliyorsan benim yanlış şeyim yok. O yüzden seninle konuşalım. Normalde ben bir Türk'üm. Teşekkürler canım. Arkadaşlar boş verin direkt biz böyle şeyleri. <gasps> Aşağı düştüm arkadaşlar. Şuraya basmadan gidecektik şöyle. Heh. Arkadaşlar yerde lan var. Uy. Arkadaşlar bu çok güzel. Hepsi patlatılarsın. Ay kız geçti mi ya? Zeynep gel. Şuradan gideceğiz arkadaşlar şuradan. Elonaz. Çirkin. <gasps> Bitiyoruz arkadaşlar. Ah, kız düştü. Şu an seni beklemek isterdim ama bekleyemiyorum şu an. Zeynep'ciğim seni çok sevdim ama artık öldün herhalde. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bakalım bu arkadaşlar boş verin bu ev şanslı. Kalp aldık. Çok güzel.
Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zeynep'ciğim dur, Zeynep dur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Görüşürüz.